Evet, şimdi otobüsü beklemeye başladık. Aslında dolmuşla gidecektik de. Baktık otobüs daha hızlı gidiyormuş. Bakalım biz Sarp sınır kapısına doğru harekete geçeriz birazdan. Şu anda Rize Fındıklı ilçesindeyiz. Oğlum abart abart abart.
Oğlum düşüyor.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Oğlum sen niye düşüyorum? Lan nasıl düşebilirsin amına koyayım?
Oğlum.
Kanka sen gel otur bir otur.
Abartma. <laughs> Abartma, başımıza bir şey.
Oğlum sen nasıl düşüyorsun?
<laughs>
Drone tek atabilir misin?
Bunu mu?
He.
Yok atamam da.
At bir at. Stop.
Şu an şöyle şurada otobüsler var, onu bekliyoruz. Haçapuli diye bir tane pideleri varmış. Orada onu deneyeceğiz.
Haçapuri unutmayın ha. Haçapuri önemli.
Fatih
Anlıyor musun?
Bir de neydi? Penelika. Öyle miydi?
Kanka çok yakın bence. Hinkali.
Hinkali.
Ha, Hinkali.
Hinkali baba böyle lop lop.
Ha, etli mantı, büyük büyük mantı gibi bir şey.
Lop lop. He.
Löp lop ne?
Hinkali. Hinkali
Aslında Kung Fu Panda'daki tofuya benziyor.
Oğlum Doraemon'daki şeyden.
Hayır ama daha tatlı bir şey sanırım. Ama Kung Fu Panda'daki şey olabilir.
Bir de neydi tatlı olarak
O olabilir.
Kung Fu Panda'daki.
tarçınlı bir kek vardı, bir şey vardı.
Bir de bildiğin tarçınlı kek.
Üstüne bir şey koyuyorlar.
Onun özel bir ismi yok. Bildiğin cinnamon şey ya.
Yani çok şey de atıştırma.
Cinnamon cake diyeceğiz yani. Bas.
Böyle bir şey diyeyim.
Üzerine bir dondurma koyuyorlar.
Yiyecek misiniz?
Kanka yiyecek.
Ben hızımı alamadım çünkü de.
Kanka yiyecek.
Sen ye ye.
Ben yiyorum.
Ama yiyebilirsin yani. <laughs> Ama tek atacaksın kanka. Yiyeceksen adam Turan garibanı şuradaki hayratta kafasını yıkıyor. <laughs>
Evet, süzme işlemi gerçekleşti.
Bir daha, bir daha, bir daha istiyoruz.
Detaylı süzme işlemi.
Şunu güzel inceleyin işte. Bunu yılların tecrübesi diyorum sadece.
Güzel. Abi soldan da kaptırsa.
Gürcistan'dayız. Ulan şehire dolmuşla geldik.
Bizim garibanlığı bir anlatsan ya.
Ama ne hattımız çekiyor ne başka bir şey. Hatta bizim üzerimize kayıtlı olmadığı için açtıramadık da onu.
Cahillik.
Hemen yani güzel
Ama o mimar ne güzel.
Garip.
güzel bir kilisenin oraya geldik.
Var yani oğlum.
Bak en azından şey değil.
Neredeyiz bir fikrimiz yok da bakalım.
Torpille yapılmamış tuğla yığınları değil.
Şu an sıfır iletişim. Kimse İngilizce bilmiyor. Hepsi çoğunluk Rusça veya Mengrelce.
Ama Türkçe anlıyor.
Türkçe anlayan çok minimal insan var. O sınır kapısında vardı da yine burada az. Bakalım şu an hayatta kalma oyunu gibi ya.
Hinkali yiyoruz.
Yani yorumlanacak olursa
Tofu gibi.
Ama içine bir göster bak mesela.
bence bu hani böyle dolgun güzel mantılar oluyor ya.
Gözüküyor mu?
Soslu, dolgun güzel mantı.
Evet.
Onlar bence daha güzel. Yani bu 10 üzerinden bence 5.
Abart. Abart.
Hamur. Hamur abi ben sevmiyorum.
Ama fiyatı güzel.
Tanesi 40-45.
45 TL. Ben sen dediğin gibi 10 tane yiyemem bu arada. 4-5 tane net doyarım. 200 TL yemek abi mis gibi.
Bence de o mantığı güzel. 200 TL'ye bayağı güzel doyan, en azından etli bir şey yiyor.
Ve zevkli bayağı yemek ama bazı yemeklerin yemesi zevklidir ya, bu öyle yani.
Yemesi güzel. Bu arada yemek lezzetli ama yani gözü tatmin etmiyor. İçerik olarak.
Tane bakımından az olduğu için çok tatmin etmiyor.
Evet.
Ben çok beğenmedim. Ama yeniyor. Açız.
Oğlum binanın üstünde dönme dolap var lan. Burası Batum'daki Avrupa Meydanı. Hatta şurada göstereyim. Orası astronomik saat diye geçiyor. Bu bina çok ilgincime gitti lan. Dönme dolap var üstünde. Oğlum harbiden çok güzel ya.
Her yerde çekiliyor. Turan şurada bir 360 atsana.
Şu binaların desenleri, binaların kendisi. Manyak güzel. Şurası tiyatro yeri. Başkan. Bu da benim. Şimdi burada Bambu Ormanı diye bir yer bulduk.
Vardı işte.
Abi çok güzel duruyor.
Harbiden bayağı güzel. Dandik.
Çok iyi lan.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Heh.
Bir şimdi nereye gidiyoruz?
Geziyoruz öyle işte.
Hemen. Ben şunu bilirim ha.
Ne?
Lan bu mu? Bu değil, değil mi? Bu aynısı
Evet
Oğlum bu ne?
değil.
şu anda arabamızla Ali ve Nino'ya geldik.
Bu aynısı değil oğlum.
Büyük bir hayal kırıklığı arkadaşlar.
Ama Ali ve Nino bayağı büyük bir hayal kırıklığı. Oğlum küçücük lan.
Oğlum bu ne?
Büyük bir rezalet. Evet, bu kadar bisiklet sürdükten sonra.
Çok büyük hayal kırıklığı.
Kanka sen şurada bir sağa çek bakayım, ben size bir çek alayım. Ne diyorsun?
Buradan gidiliyor mu peki?
Gidilir gidilir.
Biraz yanlış yola saptık gibi ya.
Yok yok, oradan bak mavi, kırmızı olan geç.
Abi buradan geç. Bir mesela bırakın fren ne kadar tutuyor? Test etmek istiyorum. Tutmuyor. <laughs> Fren tutmuyor abi.
Burada birazcık soğanacağız.
Abi burada yavaşla. Yavaş.
Şimdi durduk lan.
Evet şimdi. Yok ama ya dikey çıkıyor şu anda, hissedemezsin ki zaten ne kadar şey.
Aa doğru lan, geç. Durduk sandım onu. Oğlum bu arada bayağı güzel şehir.
Sen başla bence.
Bak.
Abi şehir çok güzel. Sadece birazcık manipülasyon uğradığımız doğrudur.
Turan bence şu deniz manzarasını göstermem lazım.
Ama yapılaşması çok güzel. Binalar çok güzel. Şimdi bak buradan şehire bakalım bak şimdi. Nereye gideriz beyler?
Yani kanka kentleşmesi çok iyi gerçekten. Acayip güzel kentleşmesi var. Yani şehir planı çok iyi. Bir de geçmişten kalan şeylerin etrafına göre şekillenmiş şehir. O açıdan mesela her şey çok oturuyor. Ama yani bence gezilecek çok da bir yer yok yani.
Günübirlik gider.
Abi Batum gerçekten kumarcıların yeri. Bugün anladım ben onu.
Ya benim görüşüme göre de
Ya kanka bölüyorum ama bak baktığında bak şu kule mesela sadece dışı şatafatlı bir şey yapmışlar. Onun dışında Atakule 1000 kat daha iyi mesela.
bomboş bu arada harbiden.
Tabii canım. Tabii canım, Atakule yarışı mı?
Bomboş bir kule.
Atakule bayağı iyi, ona kıyasla çok iyi.
Ya da mesela şu heykel. Abi burada mesela turizm adı altında gösterilen, hani gezilecek yerler arasında gösterilen heykellerin çoğu Türkiye'de çok standart şeyler yani.
Abi o heykel zaten yemekleri o kadar lezzetli değil Türk yemeklerinin yanında. Birkaç tane yapı var çok güzel. Kalanları bildiğiniz Türkiye'de yüzüne bakmayacağınız yapılar. Yani ekstra ağım şahım bir şey yok. Sahile toplamışlar bütün yapıtları. Görebilmeniz için çok fazla yürümeniz lazım. Yani ama onun dışında huzurlu bir yer ya. Güzel bir yer. Evet şu anda hani mümkün olursa ucuza denk gelirse iPad alacağız da. Kimse İngilizce bilmiyor.
Takmıyorlar oğlum, çıkalım. Vallahi
Haydi.
Harbiden kimse İngilizce bilmiyor.
işime gelmedi. Hiç işime gelmedi.
Hadi. Hadi. Hadi gidelim.
Vallahi.
Daha demin çok acıktığımız için hot dog'u videosunu çekmedik ama olsun. Şu anda Wendy's'e geldik. Biliyorsunuz <laughs> Wendy's Türkiye'de yok. Bir bu hocam denemek istedi. Burada bir tadına bakalım.
Açız, açız. Hot dog kesmedi bizi. Yemek yiyeceğiz.
Wendy's'e geldik. Hayvan boy yemek aldık hepimiz.
Kanka burada sos paralı, çok garip değil mi? Kuru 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 patates yiyeceğiz lan.
Türkiye'de de paralı.
Nerede paralı?
Türkiye'de.
Kanka en azından ketçap mayonez veriyorlar mı?
Nasıl paralı Türkiye'de?
İşte Gürcistan'la ilgili en garibime giden şeylerden bir tanesi bu oldu. Bu pisuvarlarda ara lamel yok. Evet şu anda pazara gidiyoruz. Batum'un bit pazarı varmış, oraya gideceğiz.
Meşhur bir bileklik.
Bir orada aynen öyle bir bileklik mileklik bir şeyler alırız.
Uğrayalım dedik.
Ondan sonra dönüş yoluna başlayacağız.
Öyle salı pazarı gibi bir yer. Yani bit pazarı denince daha havalı oluyor ama
Değil mi?
Evet şu anda bildiğin Ankara'daki Ankara hali.
çok ağır bir koku var.
Çok ağır baharat kokusu var. Harbiden adamlar baharattan yana coşmuş.
Bir şey de yoktu yani.
Ya.
Stalin heykeli falan vardı yani.
Ne burası farklı bir giriş sanki ya.
Bayağı önde. Bayağı stylish var.
Aynı giriş mi?
Bura farklı giriş. Aynı yere çıkar ama.
Aynı ya kanka. Ben o kokuyu bir daha çekmek istemiyorum ya.
Kanka girmeyelim ya. Ama ne yapsak ya, değil mi?
Değil mi kanka? Ben belki tatlı var. Biraz da baksak mı şu geçtik mi?
Ben
Evet, şu an daha deminki pazar faciasından sonra
Ah, teleferik.
ilerideki dolmuşlara binebileceğimizi öğrendik. 1 kilometre falan yürüyeceğiz bakalım.
Ya abi çok güzel. Arkadaşlar buranın güzelliğini biliyor musunuz? Çoğu kişi Türkçe biliyor.
Aa bak evet. Zorda kalırsanız Türkçe de konuşabiliyorsunuz yani.
Hani
Çok Türkçe biliyorum.
Çat çat pat.
sınıra çok yakın olduğu için hep Türk insanlarla görüştükleri için o samimi dile de hakim. Hani kuru Türkçe de bilmiyor. Bayağı adam samimi konuşuyor yani. Yani hiç İngilizce bilmeseniz bile 2-3 kişiye sorup illa bir tanesi tutturursunuz. Türkçe konuşarak geçinirsiniz yani.
Ya bu arada iyi yanlarından bir tanesi de şey, asıl bilenlerin ulaşımcıların olması.
Evet arkadaşlar şimdi gözüme bir tane minibüsçü kestirdim. Türkçe bilmeme imkanı yok.
Destek olun.
Tamam mı? İzleyin.
Türkçe biliyor diyor. Liman tarafına geldik. Alım. Evet.
Çok sıcak. Şu an olmaz.
Şu an manyak sıcak da.
Terliyorum.
Evet, Sarp dolmuşuna bindik.
Fatih'imi çek.
Yürümekten. Vallahi parlıyorum ya.
Parlıyor lan.
Kafamızdan kel ya. Manyak terledik ya. Sınıra geldik sayılır. Şu an. Onlar da orada sohbet muhabbet ediyor. Çok yorucuydu.